Oğlum, bu benim son çeyizimdeki kolyem. Buna iyi bak, olur mu? Olur mu?
Kaltak öldü, kaldı geride parası. Cesedi ise onun son makarası. Açlıktan hobi kokar ağzım. Hobi bulmam lazım, fukarayım. Tekme attım, tabutta bile yok rahat. Bahaneler bahara kadar rakam arar. Shawty durmaz, ister benden elmas. Kıza diyorum, onu bulursun anca Minecraft'ta. Zaten ki o da bir stack. Ya bu kız susmaz mı? İstek üstü istek. Napsak boğsak mı? Ölüyü kovsak mı? Tek korkum sensin. Bir önceki borsaydı. Çok saydım, keşke olsaydı. Yok saydım parayı, o varsaymış. Ne fark edecek ki? Ona anlamam. Her türlü barksızım. Hem banksızım hem de banksızım. Kız benim hırsızım, kalbimin hırslısı. Çalar durur şarkım, çalar durur benden. Olsun 510, iyi olmasınlar senden. Bunlar senden. Bunlar senden. Bunlar senden. Rahat değilim, kız bana değil ben kıza veririm. Ülkeye bu kadar ben ödemiyorum vergi. Yargı yergi, seçilmiş kişi sensin. Dert etme, senden yok başka bir tane. Sana verdikçe alem bana söyler. Şimdi son çare çeyizlikte. Gözüm çeyizlikte, çeyizlikte. Üzgünüm babaanne, buydu tek şey. Çeyizinde gözüm yok, sana verdiğim sözüm bol. Gözüme kestirdiğim eski bir yüzüğün kolyeyi boş ver dedim kıza. Sen rahat ol dedi, yüzük sevmem ben, kolye istiyorum. Dert değil tek sen merak etme, 510 hep senin ensende. Tabi değil mücevher benim için değerli. Aşkım bana söyle, beni üzmene değer mi? Bu işte her sabah sana gülümsemenin bedeli. Tek delilim bu, ben ise bir deli. Şizofrenim yok, şizofren değilim. Vallahi değilim, billahi değilim. Sırf sıkıldığım için Biçim biçimsiz benim, vermişim meğer ona zin ben çoktan. Vermedin mi? Verdim değil mi? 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 Hiçbiri aslında gerçek değildi. Tek derdim sendin, ben deseydim sen giderdin. Sen dedin şimdi ben giderim. Sen mi? Evet ben. Sen mi? Evet ben. Sen mi? Evet ben. Evet ben. Evet ben. Evet ben. Evet evet ben.
Söylesen mi?
Evet ben. Söylesem mi?
Söyleme.
Bir otur yerine, çünkü söyleyeceğim.
Çalar durur şarkım, çalar durur benden olsun 510, iyi olmasınlar senden. Bunlar senden. Bunlar senden. Bunlar senden.